Evet gençler, temel kavramlar, sayı basamakları derken geldik bölme işlemine. Bugünkü dersimizde bölme işlemini göreceğiz arkadaşlar. Çok bildiğimiz bir bölme var. İlkokuldan bu yana gösterilen A'yı B'ye böldük, C defa var, kalan K. Bunların da bir isimleri var değil mi? B bölen. Bölen. Ee, A ne o zaman? B kimi bölüyor? A'yı bölüyor. A da bölünen. C bölüm. Böldük, paylaştırdık. Herkese bölümünü verdik. Elimizde kalan. K'da kalan. Evet, burada bazı eşitliklerimiz var. Onları da hatırlayın. A'yı B'ye böldük. C defa var, kalan K ise A eşittir B C artı K şeklinde yazılabilir. Birincisi bu. K sıfır ise, yani kalanımız sıfır ise A sayısı B sayısına ne denir? Tam bölünür denir. Mesela on iki ikiye tam bölünür değil mi? Kalan yoktur çünkü. altı defa vardır, tam bölünür. Ama on iki beşe tam bölünmez. iki defa vardır. Kaç kaldı? iki kaldı. Kalanlı bölme deriz. Bir bölme işleminde kalan daima pozitiftir ve bölenden küçük olmak zorundadır. Çünkü işlem devam eder. Eğer burası, diyelim ki siz bir sayıyı altıya böldünüz, kalanınız sekiz oldu. Kalan sekiz olmaz ki. sekizde altı bir defa daha vardır. Bölme işlemi ne yapar? Devam eder. Demek ki kalan bölenden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Bir de en son e, ifademiz var. Kalan eğer aynı zamanda C'den küçük ise B ile C yer değişebilir. Kalan değişmez diyoruz. Kalan C'den küçük ise diyelim ki bir A sayısını sekize böldünüz, yedi defa var. Kalanınız da beş. Eğer bakın kalan yediden de küçük ya, şu ikisi yer değiştirebilir. A'yı yediye böldüğünüz zaman da kalanınız beş olacaktır. Bunu demek istiyor. Evet, sorularımıza geçelim hızlıca. A, B, C birer doğal sayıdır diyor. A'yı B'ye böldük üç defa var, kalan on üç. B'yi C'ye böldük üç defa var, kalan bir. A sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. Bir defa arkadaşlar şu eşitliğimizi, şu ifademizi muhakkak hemen kenara yazın. Kalan bölenden küçük olmak zorunda. Çünkü değer verme sorularında yoksa hata yapılır. Kalan bölenden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Demek ki B on üçten büyük olacak. Bakın şimdi C de birden büyük. A'nın alabileceği en küçük değer diyor. E birden büyük olduğuna göre ben buna iki versem B ne geldi arkadaşlar? Şöyle eşitliğimi yazayım ben sizin için. üç C artı bir. C'ye iki versem B ne geliyor? üç kere iki altı yedi. Halbuki B ne olmak zorundaydı? on üçten büyük olmak zorundaydı. E, o zaman on üçten büyük olacağına göre dört versem on üç yapıyor. beş versem beş kere üç on beş. Bir daha B ne geliyor buradan? on altı mı geliyor? üçü dördü denememe gerek kalmadı aslında. B on üçten büyük olduğu için dört versem dört kere üç on iki, bir on üç. Demek ki beş verdiğim zaman on altı. B'yi buldum on altı. Bundan sonrası da soru bitti. A eşittir on altı çarpı üç artı on üç şeklinde kırk sekiz artı on üç ne gelir efendim? altmış bir mi gelir? Evet. Devam ediyoruz. Burada da klasik bir soru, her yerde, her soru bankasında olmazsa olmaz bir tane soruyorlar muhakkak en azından. yedi, altı sayı devam ediyor. Çok önemli değil. yetmiş altı diye de düşünebilirsiniz. üç A'ya bölmüşüz. iki defa var. Kalanlı mı kalansız mı o bizi ilgilendirmiyor. A bir rakam. Bu iki basamaklı sayı. Aslında onu söyler. üç A iki basamaklı sayı der normalde. Şimdi yetmiş altıyı üç A'ya bölmüşüm, iki defa var. Şimdi şöyle düşünsem yetmiş altıyı ikiye bölsem otuz sekiz mi? Yani şurası otuz sekiz olabilir mi? yetmiş altıyı otuz sekize böldüm iki defa. Peki acaba otuz dokuz olabilir mi? otuz dokuz olursa iki defa dersem yetmiş sekiz yapıyor bakın. Veremiyorum. Demek ki otuz sekiz verebiliyorum. Peki o zaman otuz yedi de verebilirim. Çünkü iki defadır. Değil mi? Yazalım o zaman şuraya. otuz altıda da iki defadır. En son rakam dediğine göre acaba bir de otuzu deneyeyim. Hepsini tek tek yazmayayım. otuz desek biz buraya. yetmiş altıda otuz da yine iki defadır. Demek ki A'ya biz sekizden sıfıra kadar ne yapabiliyoruz? Değer verebiliyoruz. Ama dokuz veremiyoruz. Bazen alabileceği değerler sayısı kaçtır diyor. Toplamı kaçtır diyor. Bu şekilde değer vererek yapıyoruz. Şimdi gelelim yine bir bölme işlemimiz daha var. A, B, C dördü on altıya bölmüşüz. X, Y kalmış. A, B, C dördü on altıya bölmüşüz. X, Y kalmış. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şurası K olsun. Ben bu eşitliğimi yazarsam A, B, C dört on altı K artı X, Y şeklinde olacak mı? Peki bölen kalan ilişkisinden dolayı X, Y küçük on altı olmak zorunda mı?
Direkt bazen arkadaşlar atlıyorlar. on altıdan küçük iki basamaklı. E hocam on, on bir, nokta nokta on beşe kadar ne yapar? Gider diyebiliyorlar. on iki, on üç, on dört, on beş. Hayır arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Değer verme. Temel kavramlarda da üzerinde durmuştuk. Değer verme sorularına dikkat diye. Şimdi burada dört ile bittiğine göre bu nasıl bir sayı? Çift bir sayı. Doğru mu? Çift. Bu on altı ile çarptığıma göre çift bir sayı mı? Çift. Şimdi bu çift, bu çift, o zaman şu kalan da mecburen ne olmak zorunda arkadaşlar? Çift. Tamam on altıdan küçük olacak ama hepsi sağlamaz. Kimler sağlar? Çiftler sağlar. Demek ki sadece on, on iki ve on dört sağlar. Buradan da toplarsak ne gelir? Alabileceği değerler otuz altı gelir. Anlaştık herhalde. Şimdi bazen mesela burada çift sordu. Bazen de şöyle olabiliyor. Diyor ki hemen şöyle bahsedelim. X, Y sıfır, dört yine on altıya bölsün hadi. on altıya böldü. Kal, e, işte kalanımız da A, B olsun. A B'nin alabileceği değerleri soruyor bize mesela bazen. Şimdi bunu yine yazarız bakın. X, Y sıfır, dört. on altıya böldük. Hadi M defa olsun. Artı A, B olsun. Bu sefer de çiftlikten ziyade bir şey daha var. Bakın burası sıfır dört ile bittiği için bu vatandaş dördün nesi? Katı. Burasını on altı ile çarptığım için yine dördün nesi? Katı. A B de o zaman bu dördün katı, bu dördün katı olduğuna göre A B de dördün nesi olmak zorunda? Katı olmak zorunda. Yine on altıdan küçük olacak ama bu sefer de kala kala elimde sadece ne kalır? on iki kalır. Demek ki dikkat ediyorum. Değer verme sorularında hemen atlamıyoruz ilk aklımıza gelene. Devam edelim. yedi x yedi x yedi sayısını üç basamaklı yedi x yedi sayısına bölünmesinde elde edilen bölüm. Şimdi normalde bunların hepsi sayı olunca arkadaşlar çok rahat şekilde bölüyorsunuz ama harfli ifade olunca bazen sıkıntı yaşıyorsunuz. yedi x yedi x yediyi yedi x yediye bölecekmişiz. Bölelim bakalım neymiş. E yedide yedi x yedi yok, yedi x'de yok, yedi x yedide bir defa var yazdık. yedi x yedi sıfır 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 x indi aşağıya var mı? Yok. yedi indi aşağıya var mı? Yok. Bu sıfırı unutmuyoruz. Bitti bölmem. Bu mu oldu arkadaşlar?
Ne geldi? Kalanın x yedi mi geldi? Bu da bölümün. Bana neyi soruyor? Bölüm ile kalanın toplamını. yüz artı x yedi. Böyle bırakmamış. Sayı basamaklarında görmüştük. Bu iki basamaklı sayıdır çünkü buraya inince. Çözümlemiş arkadaş. Bunu on x artı yedi diye çözümlersek yüz yedi artı on x şeklinde buluruz. Harfli ifadelerde biraz bölmeye, bilhassa şu son sıfıra dikkat edin arkadaşlar. Mesela A, B, A, B, A'yı A, B'ye böldük diyelim ki. Bir örnekte yazalım. Böldük diyelim ki A B'de A B kaç defa var? Bir defa var. Bunda sorun yok. Yaşamıyoruz hiç. Sonra A iniyor aşağıya sıfır defa. B iniyor aşağıya sıfır, bir defa. A, B gitti. A iniyor aşağıya. Unutmuyoruz. A'da A, B sıfır defa var diyoruz. Bunu da eklemeyi unutmuyoruz. Bölüm bin on olur. Kalan da A olur. En büyük değerini sorsa mesela bölümle kalanın toplamı A rakam olduğu için en fazla dokuz veririz. bin on dokuz deriz. Burada farklı farklı şeyler sorabilir. Devam. dört yüz seksen dokuz sayısını x doğal sayısına böl. Bölüm dört x ise diyor. Kalanın kaç olabilir? Aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor daha doğrusu. Şimdi yine mantıken yazalım hadi. dört yüz seksen dokuzu dört x ile dört x'i çarpalım. dört x kare artı ne gelecek arkadaşlar? K mı gelecek? Bakın burası bir tam kare mi? Kimin karesi? iki x'in karesi artı K mı oldu? Değer verme sorusu ya. Mantık yürüterek değer vereceğiz. Şimdi dört yüze yakın iki x'in karesini düşüneceğim. Bir çırpıda hemen yirminin karesinin dört yüz olduğunu biliyoruz zaten. E çift olduğu için yirmi biri atlayalım. yirmi ikinin karesini alalım. yirmi ikinin karesi nedir arkadaşlar? dört yüz seksen dörttür aldığımız zaman. Ha, demek ki ben x yerine on bir, e, x yerine kaç? dört, iki, yirmi iki olması lazım burası. X yerine on bir verebiliyorum. Bakalım doğru mu? on bir çarpı kırk dört olacak burası. dört yüz seksen dokuz. Şurası dört yüz seksen dört buldum ya. E burası dört yüz seksen dört ise karşıya postaladığımda dört yüz seksen dokuzdan çıkarırsam kalanımda beş gelir diyoruz, yapıştırıyoruz.
Evet. Benzer iki soru yan yana aldım. yüz üç sayısını ve yüz kırk bir sayısını ikiden büyük asal sayısına böldüğümde aynı kalan veriyor. ikiden büyük bir x asal. Dikkat, x nasıl bir sayı? Asal bir sayı. yüz üçü x'e bölmüşüm. Kaç defa olduğunu bilmiyorum. Kalan k'ymış. yüz kırk biri de bakın bu sorularda yazınca cevap da gelir. B defa var bilmiyoruz ama kalan yine k'ymış. Ben hep derim kalem işlemeye başlayınca soru da çözülmeye başlar. Kaleminizi işletin arkadaşlar, gerisi gelir. Yazdık. E biz bunu öğrenmiştik az önce. yüz üç eşittir x çarpı a artı k mı? Efendim yüz kırk bir de eşittir x çarpı b artı k mı? Bana altmış beş sayısının x ile bölümünden kalanını soruyor. Bana x lazım. O zaman şu k'ların bir anlamı yok. Çıkartalım yukarıyı. Eksi, eksi, eksi dersek. Çıkartırsak arkadaşlar. yüz kırk birden yüz üç çıktı. Kaç kaldı? sekiz, otuz sekiz. Burada ne kaldı? X B eksi X A mı kaldı? Devam edelim. X parantezini alırsam B eksi A otuz sekiz mi olur? Şimdi otuz sekizin çarpanları bire otuz sekiz olabilir. Değil mi? Başka ne olabilir? ikiye on dokuz olabilir. Başka yok. Şimdi asal diyor X. Ee, X asal diyor ama ikiden büyük diyor. Yani ben bu X'e iki ne yapamıyorum? Veremiyorum. O zaman diğer çarpan kaç geliyor? on dokuz. Demek ki X'imiz kaç çıktı? on dokuz. Bakın basit bir soruymuş değil mi? altmış beşi o zaman kaça böleceğim arkadaşlar? on dokuza böleceğim. on dokuza böldüğümüz zaman ne gelir arkadaşlar? üç kere desek üç kere dokuz yirmi yedi, üç kere bir üç, elli yedi. on beşten yedi çıktı. Kalanımız ne oldu? sekiz oldu. Benzer bir soru bu da. X sayısı doksan ve yüz yedi sayılarını böldüğünde sıfırdan farklı k kalanını veriyor. Yine bakın x kimi bölüyor? doksanı bölüyor. X'e böldü. doksanı x'e böldük. A defa var. K kalanını vermiş. Yine aynı mantıkla yüz yedi x'e bölündü. Bilmiyoruz. B defa var. Kalan yine neymiş? K'ymış. X'in beşe bölümünden kalanı soruyor. Yine yazıyoruz arkadaşlar. doksan eşittir x çarpı a artı k. yüz yedi eşittir x çarpı b artı k. K'lar önemli değil. Yine çıkartalım az önceki gibi. Yani yukarıyı eksiyle çarparsak yüz yediden doksan çıktı on yedi. X parantezinde yine b eksi a geldi.
X eleman Z artı olmak üzere diyor. Sıfırdan farklı diyor. Şimdi arkadaşlar sıfırdan farklı dediği için X'e normalde hani burada ya bir vereceğim ya on yedi vereceğim ama bir veremem. Neden bir veremem? Kalan sıfırdan farklıymış. Bunu demeseydi X'in alabileceği değerler diye sorabilirdi. O yüzden altını çiziyorum. X ne olabilir? bir de olabilir, on yedi de olabilir. Ama soruya baktığımızda kalanımız sıfırdan farklı dediğine göre bir alamam. Kalan sıfırdan farklı olacak. Çünkü bire böldüğümüzde bütün sayılar tam bölünür. X'e bir veremiyoruz. on yedi. on yedinin beşe bölümünden kalan on yediyi beşe böldüğümüzde üç defa var. Kalanımız da ikidir diyoruz. Ve geçtik. Şimdi yine bir bölme sorumuz A B C D sayısını ufak bir şeye dikkat ediyoruz. A B C D sayısını bölmüşüz. on üç defa var. Sonra işlemleri yapmış bakın burada. Şuraya da dört yüz yirmi altı kalan sekiz demiş. Bakın şuradaki K olsun burası. K'yı hani A B C'de K bir defa var. Sonra indirmiş kalanlarda dört yüz yirmi altıda K üç de, e, kalanda üç defa olmuş. sekiz kalmış. Şimdi gençler şöyle düşünürseniz dört yüz yirmi altıyı ne yapalım? dört yüz yirmi altı elde etmişiz ya, üç ile çarpınca K'yı. dört yüz yirmi altıyı üçe bölelim. dört yüz yirmi altıyı üçe böldüğünüz zaman ne gelecek? yüz kırk iki. Böldük yüz kırk iki. Demek ki şurası yüz kırk ikiymiş. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Değer vererek giden de oluyor. Hemen şurası yüz kırk iki ya. on üç defa var. Kalan da zaten kaç? sekiz. O zaman bizim A B C D sayımız yüz kırk iki çarpı on üç artı nedir diyoruz? sekizdir diyoruz. yüz kırk iki ile on üçü çarptığımız zaman bin sekiz yüz kırk altı. Bir de kalanımız var sekiz. Ne gelir buradan? on dört, beş, bin sekiz yüz elli dört gelir. Toplayalım bakalım. on üç, on dört rakamları toplamını soruyor bize. on, sekiz, yapıştır gitsin. A sayısını altıya bölmüşüz, B defa var. B sayısını dokuza bölmüşüz, C defa var. Kalanlarımızı vermiş. A'nın yirmi yediye bölümünden kalan kaçtır? Değeri verin gitsin arkadaşlar bu sorularda. Diğer yolunu da göstereceğim ama mesela e, herhangi bir, evet üç altıdan küçük, bir dokuzdan küçük, verin değer gitsin. Mesela C'ye bir desem.
B ne gelir buradan arkadaşlar? dokuz kere bir, dokuz, bir daha on mu gelir? B on bulduk. O zaman A ne gelir buradan? Yerine yazarsam altmış artı üçten altmış üç mü gelir? altmış üçün yirmi yediye bölümünden kalanını soruyor. altmış üçte yirmi yedi iki defa vardır. elli dört. on üçten dört çıktı. dokuz. Kalanımız da nedir? dokuzdur diyoruz. İkinci yol ne? Onu da yazmayı bilelim. Çünkü bazı sorularda o gerekiyor. A'yı yerine A'yı yazıyorum. A ne arkadaşlar? altı B artı üç. B'yi de yazıyorum. B ne arkadaşlar? dokuzla bölmüşüz. C defa var. Kalan bir. Getirip bunu, çünkü A sayısının yirmi yediye bölümünden kalanı soruyor. Tek denklem haline düşürüyorsunuz. B yerine dokuz C artı biri yazıyorsunuz. A buradan altı çarpı dokuz C artı bir artı üç. Bakın çarptık. elli dört C artı altı, üç daha dokuz. Bu zaten yirmi yedinin katı değil mi? Kalan o zaman kala kala buradan gelmedi mi? Kalanımız yine ne çıktı bakın? dokuz geldi. Bazen bu işimize yarar, bazen değer verme işimize yarar. İşimize yarar derken hız kazandırır bize. Hangisi o sırada daha hızlı olacaksa onu kullanmakta fayda var. Yine bir bölme sorusu. X altıya bölmüşüz, Y defa var, kalan dört. Hemen yazı veriyoruz. X'i altıya böldük, Y defa var, kalan dört. Bir de X artı onu Y artı ikiye bölmüşüz. altı çarpı Y artı iki, kalanımız Z'ymiş. Şimdi arkadaşlar Z'yi soruyor bize. Getirip şu X yerine altı Y artı dördü yazı verelim hemen. altı Y artı on dört. Burası ne geldi? altı Y artı on iki artı Z. altı Y'ler gitti. Postaladık. Z eşittir ne geldi? iki geldi. Ve sıradaki de orijinalin güzel sorularından bir tanesi. Azıcık mantık yürütmemiz gerekiyor. Soru direkt çıkıyor. N'yi N'ye bölmüşüz. P defa var, kalan K. Sonra M artı biri N'ye bölmüşüz. P defa var. Kalan ne olur arkadaşlar? Diyelim ki burada beş kaldıysa M'yi bir artırınca mecburen kalan da bir fazlası olmaz mı? iki artırınca N'ye bölünce kalan da iki fazlası olmaz mı? Değil mi? Mesela bakın sayısal değer verilmiş size. on yediyi kaça böldüm? beşe böldüm. on yediyi beşe böldüm, kaç kaldı? iki kaldı. E, on yediyi bir artırırsam on sekizi beşe böldüm. Kaç kaldı? üç kalmadı mı? Bunu bir artırdıkça e, kalan adı üstünde kalan da bir artıyor. Bu şekilde gidiyor. K artı on bir. Ha, bakın dikkat edin arkadaşlar. Şurada K artı on iki kalır aslında ama P Değişmiş. Artık R mi olmuş? P defa yok. Dikkat edin. Hepsinde bölüm neydi? P, P, P diye gidiyordu. Artık değişmiş. Demek ki atıyorum dört defaysa beş defa olmuş. Tam bölünmüş mü? Demek ki burası ne geldi arkadaşlar? Yani şu, şurası değiştiğine göre şuradaki kalan K artı on iki N'ye eşit oldu ki P defa değil bir fazlasını aldık. P artı bir oldu. Demek ki K artı on iki N. K artı on iki N. E bana buradan N eksi K on iki yazalım. Bana N artı K'nın da yirmi sekiz olduğunu vermiş. K'yı soruyor. Eksi artı eksi diyelim. iki K eşittir. yirmi sekizden on iki çıktı. on altı. K eşittir sekiz gelir diyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Bölüm değişmiş, R olmuş. Aslında kalan ne güzel böyle gidiyordu. bir artı artı. K artı on iki diye bir kalan olmamış demek ki arkadaşlar. Çünkü P R'ye değişmiş. beş ise altı olmuş, yedi ise sekiz olmuş, dokuz ise on olmuş. Değişmiş burası. Demek ki burası da sıfırlanmış. K artı on iki şeklinde değil de N şeklinde gelmiş ki bölme devam etmiş. K artı on iki N olmuş. N, buradan N eksi K on ikiden K'yı da buluyoruz. sekiz diye. Evet. Ve A doğal sayısının x'e bölümünden kalan notumuz var. A olsun. B'nin x'e bölümünden kalan B olsun. A artı B'nin x ile bölümünden kalan A artı B'dir. Çarpımın A çarpı B'dir. A üzeri N'in x ile bölümünden kalan A üzeri N'dir diyoruz. Tekrar bölünerek diyor devam eder kalan. Şimdi ne demek istiyor burası? Kuralı veriyoruz da. Kural şunu demek istiyor arkadaşlar. Bakın şuraya bakalım. X sayısının yediye bölümünden kalan üç. X yerine direkt üç alabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Aşağıda değer vereceksiniz. Hocam üç olduğunu nereden biliyorsunuz? E, üç verme on ver. yediye bölümünden kalan üç olan herhangi bir değer ver yeter. Ama işlem rahatlığı olacağı için bu kural da zaten oradan bahsediyor. Kalan yerine direkt ya da x yerine direkt kalanı yazabiliyorsunuz. Mesela y sayısının da yediye bölümünden kalan neymiş? dörtmüş. Y yerine de dördü yapıştır gitsin. Yaz. üç kere üç dokuz. dört kere beş yirmi. Ha, ne geldi bakın? Eksi on bir mi geldi? E, kalan eksi olabilir mi? Olmaz. yediye bölmeyi inceliyorum ya ben. yediye bölmeyi inceliyorum ya. yedi ekleye ekleye gideceğim. Eksi on bir artı yedi eksi dört oldu. Olmadı.
yedinin katını direkt eklersiniz aslında. on dört, e, eksi on bire on dört ekledik. Kalanımız ne oldu? üç. Bunu pozitif yapacak. yedinin katını eklediğiniz zaman görürsünüz direkt. Negatif çıktı. Mesela biz B şıkkı yazalım hemen. Hemen bu soruya yazı verelim. X kare artı xy artı y'nin yediye bölümünden kalanı sorsun size. X yerine üçü yazdınız, hiç uğraşmıyorsunuz. dokuz. X yerine üçü, Y yerine dört yazdınız. Y yerine de dört yazdınız. dokuz, on iki, dört. Toplayıverin hemen. Ne geldi? yirmi bir, dört daha yirmi beş. yediye bölün yirmi beşi. yirmi beşi yediye böldüğümüzde üç defa var. Kalanımız da nedir arkadaşlar? dörttür. Direkt yerine yazıyoruz ve kurtuluyoruz. Evet, bölmenin ilk etabı bitti arkadaşlar. Bundan sonraki dersimiz bölünebilme kuralları. Oradan devam edeceğiz. Hepinize iyi dersler diliyorum.